Evet, sabah geldik gene kapalı. Basılı tutalım. Açılmıyor. Basılı tutalım. Açılmıyor. Normalde şu anda sleep modda, yani mouse'un tuşuna bile bassam açılması gerekiyordu. Açılmıyor. Yine açılmıyor. Biraz daha basılı tutalım. Bir 10 saniye kadar. Basılmıyor. Açılmıyor. Ve ben bunu her gün çekiyorum. 50 bin liralık bilgisayar Dell XPS. Kimse sakın almasın yani bu kadar para verip, yazık günah. 3 defa anakartı değişti. Ekranı da değişti. Garantiden ama tabii uğraşıyoruz işte. Açılmaya başladı. Açılmaya başlansa ne olacak? Şimdi bütün verilerim gitmiş olacak. Hani bilgisayarınızı böyle sleep moda alayım, kullanayım falan, öyle bir lüksünüz yok yani bu bilgisayarda. Bakın. Tamam. Başlat diyelim, yani devam edelim diyelim. Normalde 5 saniye içinde açılması gereken bir bilgisayar işte. 32 GB RAM, i7, 52 bin lira bu bilgisayar. Evet. Ama bunun Windows'ta falan alakası yok. Anakart değiştikten sonra böyle oldu. Anakartı da kendileri değiştirdiler zaten. 3 defa. 3 defa anakart değişen bilgisayar hala değiştiremiyor. Şifre gireceğim. Evet. Mesela bir tane Excel açalım. Bakın her defasında ben bunu görüyorum. Yan tarafı görüyor musunuz? Şu tarafı. Bir sürü şey kapanmış. Evet, ben bunları tek tek kontrol etmek zorundayım. Niye? Cihaz alışmadığı için.